Abi ne oldu? Ferruh'la Boncuk neredeler? İyiler mi?
Aşkım.
Bir... Abi. Kim yaptı bunu onlara?
Bilmiyorum kardeşim.
Boncuk. Ferruh. Kalkın lan. Size hiç yakışıyor mu orada öyle yatmak? Abi. Biz... Biz bize bunu yapanları yaşatmayız değil mi abi? Fare deliğine kaçsalar gider buluruz değil mi abi onları?
İdil, iyi misin? Akşam çok merak ettim seni.
İyiyim, bir şeyim yok. Kusura bakma, akşam seni arayamadım. Taksiyle döndüm eve.
Ya İdil akşam...
Derya, şu an çok işim var. Daha sonra konuşalım mı?
Amirim, dün gece Maraz Ali'nin başına gelenleri duydunuz mu?
Hayır duymadım. Ne olmuş?
Gece saat on bir sularında Maraz Ali'nin oto yıkama dükkanında büyük bir yangın çıkmış.
Yangın mı çıkmış?
Evet. Eski sinema binasıyla yanındaki ofisin büyük bir kısmı yanmış.
Gece sana ulaşmaya çalıştık ama telefonun kapalıydı. Çok merak ettik seni.
Yok ben <clears throat> yangın sırasında orada değildim. Ölü ya da yaralı var mıymış peki?
Maraz Ali'nin iki araba yıkama elemanı yangına projeksiyon odasının çatısında film izlerlerken yakalanmışlar. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılmışlar.